Sürekli karşıma çıkan bir soru bu. Müşterilerimizden gelen. Bundan, bununla alakalı belki yirmi tane video çekmişimdir. Tekrar çekmek istiyorum. Çünkü YouTube, YouTube son videoları gösteriyor. Ee, Invest Greece Academy diye bir platformumuz var. Oraya girin. Bütün cevapladığımız, videodan cevapladığımız bütün soruların orada e, bölümlü bir şekilde, bir endekslenmiş bir şekilde bir durumu var. Bağlanın, görün. Yunanistan'dan oturum izni alırsanız bir, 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 bir firmada, bir firmada ya da birinin yanında çalışamazsınız. Kendi şirketinizi kurabilirsiniz. O şirketle, o şirketin size verdiğiniz hizmet karşılığında fatura kesme yetkisini tanır. Eğer birinin yanında çalışmak istiyorsanız kendi şirketinizi kurarsınız ve aynı zamanda her ay adama fatura kesersiniz. Fatura, faturanız ödenir. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Ee, bu Yunanistan'da e, sık yaşanan bir durum. E, firmalar artık bu bordro, e, kıdem tazminatı, e, vergi işleriyle alakalı çok uğraşmak istemiyorlar. Fatura karşılığı çalışmak konusunda zorluk yaşamadan bir başkasının yanında da çalışabilirsiniz. Fatura keserek, kendi şirketinizdeki faturayı keserek başkasının yanında çalışabilirsiniz. Başkasına hizmet edebilirsiniz. Veya fatura keserek normal kendi iş kolunuzda çalışma yapabilirsiniz. Yunanistan'da şirket kurmak zor bir şey değil artık. Bir mühendis, bir avukat gerekiyor bu iş için. Bir mühendis, bir avukat, bir emlak danışmanı. Emlak danışmanı da kuracağınız yer yerin kiralanmasıyla alakalı size yardımcı olur. Yunanistan'da şirket kurma masrafları işte duruma göre, yani düşeceğiniz adama göre değişir. bin ile üç bin euro arasında değişir kurulum masrafları. Ee, tam olarak ne yapacağınızı e, muhasebecinize ve avukatınıza söylersiniz. Bir şirket sözleşmesi çıkar ve çok kısa bir zamanda şirket kurulabilir. Şirket kurmakla alakalı oturum izni alabilir miyim? O konuda e, onu çok deneyenler oldu. Bizim biz bu, bu konularda çok kreatif insanlarız. O konunun cılkını çıkarttıkları için artık o konuyla alakalı Yunan devleti bakıyor. Sen gerçekten oturum izni için mi yapıyorsun yoksa iş kurarak amacın iş kurmak mı? E, o konuda e, şu anda oturum izni almanın en güvenli, en rutin, çok çok yavaş olsa bile en hızlı yolu ev almakla e, gerçekleştirilen oturum izni. E, birisi bir şey yaptı. Gemideyim arkadaşlar. Egine'ye gidiyorum. Karşı taraftan hızlı bir feribot geliyor. Bunlar çok e, hızlı gidiyor gerçekten. E, yirmi dakika, yarım saat içinde e, Pire, Egina yapabilirsiniz. Nerede bulunduğumu da göstereyim. Burası bir gemi. Pire'den Egina'ya gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.